Teşekkürler. Öncelikle burada olmak çok güzel. Ee, onu söyleyeyim. Gerçekten sizleri de görmek, eski öğrencileri görmek, yeni öğrencileri görmek, herkes. Ee, buraya gelince insan nefes alıyor. Özellikle dışarıda pek oksijen kalmadı. <laughs> Üniversiteler daha iyi o konuda. Kesinlikle eminim yani. Rahat tadını çıkarın. Burada olmak. Evet. So, o yüzden e, dediğim gibi bugün bu enteresan bir konuydu işte bu Endüstri beş sıfır yeni işlenen, sanıyorum yüksek lisans videosunda değil mi işlenen bu konu? Ee, bizim son zamanlarda özellikle bu e, mekansal dönüşümlerle ilişkili çok fazla deneyimimiz oldu. Yani hasbelkader birikti öyle diyelim son üç beş yılda. Dolayısıyla belki bu ofis hayatının da ya hayatımızın birçoğunu geçirdiğimiz alanlar bunlar. Yani bütün hayatımızın üçte biri neredeyse ofislerde geçiyor. Türkiye'de daha fazla hatta. O yüzden en azından o alanlar nasıl dönüşüyor, bugün onlar neye ihtiyaç duyuyorlar, belki gelecek için de biraz ipucu verebilir, hani biraz e, fikir verebilir diye paylaşmak istedik. E, şimdi bir kere e, Workspace'ten başlamak lazım gerçekten. Yani bu yeni endüstri devrimi, yani işte dört sıfırı yaşadık, hemen beş sıfır çıktı falan. E, birçok şey değişiyor hayatımızda, hepimiz farkındayız zaten bunun. İşte çok yakın zamanda beş milyon tane insan, özellikle Amerika'da yapılan bir araştırma, bu U S Workplace Survey'de yapılan bir araştırma. beş milyon kişinin aslında makinelere işini kaybedeceği. Ee, işte yüzde kırk ellisinin workforce'un aslında tamamen yeni kuşak, millennial'lardan e, oluşacağı. Efendime söyleyeyim, ofis alanlarının opsiyonel olması, insanların nerede nasıl çalışacaklarını özgürce seçebiliyor olmaları. İşte autonomous car'lar, yani işte sürücüsüz araçlar artık hayatımızın her yerine girdi. Jeopolitik e, gerilimlerin de zaten hayatımıza etkisi çok malum. E, bütün bu dönüşümler aslında e, bize bazı mesajlar veriyor kendiliğinden. Enteresan bir şey var. Mesela Fortune beş yüzdeki e, ilk, e, yani Fortune beş yüzün ilk yarısının e, önümüzdeki on yıl içerisinde yok olacağı söyleniyor. Yani o, o şirketler kalmayacaklar. E, geri kalan yarısının da henüz kurulmadığı söyleniyor. Bu daha enteresan bir <laughs> şey bence, istatistik. O yüzden evet, çok detaya girmeyeceğim ama gerçekten de yani aslında yeni nesil bir kullanıcı kitlesi de e, bütün bu alanları ele geçiriyor. Yani biz yavaş yavaş özellikle ofis alanlarında koltuklarımızı yeni nesile bırakıyoruz. Yeni işte millennial dediğimiz kuşak iki bin yirmi beş senesinde özellikle Amerika iş gücünün yüzde kırk altısını e, oluşturacak. iki bin otuzda da neredeyse bütün global workforce'un yüzde yetmiş beşini e, karşılıyor olacak. Dolayısıyla o kuşağı da anlamak ve daha sonra onun beklentilerine ve ihtiyaçlarına yönelik bu mekanların tasarlanması da başka bir önem e, arz ediyor. E, ve tabii ki de yapay zeka, e, tam da bu stüdyonun konusu biraz.
Hocam mikrofonu açarsan e, arkadan.
Açayım mı? Ha, tamam. Çok korkuyorum mikrofon açmaktan ama tamam. <laughs> Çok mekanik bir şey geliyor arkadan. Teneke gibi bir ses geliyor bana. Size geliyor mu teneke ses?
Hayır, gayet gayet iyi.
Benim sesim teneke gibi mi?
Teşekkürler. <laughs> Peki, e, dolayısıyla aslında bütün bu ekonomik e, paradigmalar da kaydı. Yeni nesil bir takım e, davranışlara da alışmamız gerekiyor. Bunları tanımlamaya çalışıyoruz. Biz mimarlar olarak da bunun tam göbeğinde, merkezinde duruyoruz ve bize de çok iş düşüyor aslında. Hem yeni şehri tanımlamak, hem yeni yaşam alanlarını, hem yeni ofisleri, aslında yeni e, yapılı çevreyi, belki de yapılı değil bilmiyorum. O da ayrı bir tartışma konusu. O yüzden onu, bu dönüşümü anlamak için e, biraz workspace'e baktık biz. E, neler var? Yani bugünkü workspace ne demek, ofis ne demek diye baktık. E, aslında bütün bu dönüşüm etrafımızda gün be gün oluyordu. Hepimiz farkındayız yani. Her şey değişiyor. İşte ofislere giriyoruz. Her taraf birbirine böyle benzemeye başladı. Kolaboratif alanlar arttı, workstation'lar azaldı falan. Böyle garip bir ofis ortamıyla karşı karşıyayız. E, bunu kimse dile getirmiyordu aslında ne olup bittiğini ama iki bin on dört senesinde Guardian'da bir makale yazdı birisi. İsmini hatırlamıyorum şimdi. The Death of the Desk diye. E, çok e, enteresan, küçük bir makale ama okumanızı tavsiye ederim. Gerçekten de bildiğimiz anlamda masanın, sıranın ya da workstation'ın e, günümüzde şeyini, anlamını yitirdiğini, ortadan kalktığını anlatan bir e, article, bir makaleydi. E, gerçekten de bin dokuz yüzlerin başına baktığımızda Taylorist Office diye bir kavram var. Frank Taylor'ın ortaya attığı bu fabrikasyon düzenine dayalı, e, işte ofisler ve ofisleri izleyen üst düzey yöneticilerden oluşan biraz daha open space'e referans veren bir e, davranış biçimiydi. E, otuz dokuzda Johnson Wax aslında bir anda e, biraz da e, çağının ötesinde aslında bazı yorumlarla e, bu open space planning denen bir anlayışla yeni bir ofis hayatına doğru bazı göndermeleri var e, devamında. E, bin dokuz yüz ellilere geldiğimizde Bürolandschaft diye biliyorsunuz Almanya'da bir e, office e, landscape kavramı ortaya atılıyor. Daha e, inorganik e, formlar, daha natural shape'lerin işte daha workgroup'ların daha iyi tarif edebileceği ve onlar etrafında daha verimli olabileceği gibi e, çeşitli analizler, araştırmalar var. E, yetmişlerde, altmışlarda, yetmişlerde modularity kavramı devreye giriyor. Fabrikasyon da çok son hızla arttığı için ofis e, alanlarına yönelik mobilyaların üretimleri, bunların modülizasyonu, işte altmış by altmış by altmış, altmış altmış karolar vesaireler, bütün bunlar modülasyon üzerinden yeni bir ofis şekillendirmeye başlıyor. seksenlerde Universal Planning anlayışı aslında böyle günümüze kadar e, gelişen bir durum var. Workspace'in nasıl geliştiğini anlamak için de gerçekten aslında iş hayatında nasıl gelişme olduğunu anlamak gerekiyor. O seksenlerdeki işte proses daha lineer bir proses. E, böyle odadan odaya aktarılan işler var. E, işte bir e, kişi bir üretim yapıyor kapalı hücresinde, daha cellular typology. Onu yanındaki onay mercine aktarıyor, o üst düzeye aktarıyor. Aslında bütün bu proses sanki yine fabrikasyon düzeninin devamı gibi bir sisteme bir dönüş var. E, o hiyerarşiyi de hissediyorsunuz, hem renklerde de hissediyorsunuz, davranış şekillerinde de hissediyorsunuz, e, şekillenmesinde form olarak da hissediyorsunuz. doksanlarda teknoloji hayatımıza giriyor ve o prosesle beraber aslında o, daha doğrusu lineer network'ün ortadan kalktığını, lineer hiyerarşinin kalkıp daha network'e doğru döndüğünü görüyoruz. Ee, daha yatay bir hiyerarşi var, öyle diyelim.
Daha casual, daha flexibility ön planda. Her şey tekerlekler üstünde. İşte istediğimiz gibi biraz daha esnek, ad hoc e, dönüştürebiliyoruz mekanları. E, bugün insan kavramı çok çok daha önemli. Zaten bu beşinci endüstri devriminin çıkış noktası da o birazcık. Yeniden community'yi tarif etmek. Aslında bildiğimiz her şeyin bildiğimiz düzenler üzerinden tarifi değil de fikrin orijinaline dönerek yeniden nasıl tanımlanacağı üzerine bir arayış var bugün dünyada. E, ve insan kavramı demek aslında diversity demek, çeşitlilik demek, daha transformatif olması demek, o bütün workspace'e daha e, komünikatif olması demek, daha fazla iletişim kurması demek. Bu iletişim sadece birbirimizle olan iletişim değil, aynı zamanda mekanla olan iletişimi daha sıkı kurması anlamına da geliyor. Bu da tabii ki yine işte e, teknoloji, e, onun adaptasyonuyla vesaireyle mümkün, birazdan anlatacağım. E, aslında dediğim gibi yani çok kısa zamanda bizim gözümüzün önünde biz buradan buraya geldik. E, buna adapte olmak da çok kolay değil, tanımlamak da gerçekten çok kolay değil. Nereye doğru gidecek e, birazcık örnekleri var önümde ama. Pardon. E, bütün bu şey aslında bugünkü ofisi tanımlamak için, ha, bu arada belki söylemeyi unuttum, işte o arada Open Space Planning'den bahsettim. Hep işte açık ofis, açık ofis, Open Space e, Planning vesaire çok zaman zaman denenen, hep gündeme oturan ve uzun yıllar aslında dominant bir şekilde de e, ofis tasarımında e, ortada kalmış bir kavram, hayatımızda kalmış bir kavram. E, ama yakın zamanda bunun da çok eleştirileri var. E, aslında açık ofise geçmek istiyor bazı daha tradisyonel yapılar, organizasyonlar ama e, açık ofisten çekiniyorlar. E, aslında kavramı açıklamak için, e, tam olarak kavramı sadece açıklamak için de değil, zaten öyle süre geldiği için bugünün ofisinin tasarımına aslında Activity Based Office adı veriliyor. Çünkü aktivitelerimiz, az önce bahsettim ya, e, ofisin nasıl dönüştüğünü anlamak için business'ın nasıl dönüştüğünü anlamak gerekiyor. Dolayısıyla business yani aslında gündelik hayatımızdaki üretim süreçlerimiz, yapış biçimlerimiz, iş yapış şekillerimiz çok çeşitli. Çok birçok aktivite var gündelik yaşantımızda ve bu aktiviteleri anlamak ve bu aktivitelere uygun gelen mekanı tasarlamak gerekiyor. E, şimdi bir study var, iki bin on üç senesinde sanıyorum Gensler'in yaptığı. Aslında dört temel aktivite var e, ofiste. E, küçük alt başlıklarını da sıralayacağız daha sonra ama temel aktiviteler şunlar. Bir tanesi focus, odaklanma. Yani kendi başa, kendi başımıza kaldığımız, birebir ürettiğimiz, daha izole olmayı yeğlediğimiz zaman dilimleri ve mekanlar. İkincisi collaboration, yani işbirliği, toplantılar. Bunlar formal ya da informal olabilir. Ee, ama hayatımızın birçoğu da aslında ofis hayatında toplanarak geçiyor. Yani bir köşede birimiz, birbirimizin yanına oturarak da bir şey üretebiliyoruz. Bazen büyük bir odaya kapanıyoruz, bazen on sekiz kişilik bir odaya kapanıp da bir şey üretiyoruz. Ama kolaboratif bir zamana ihtiyacımız var. Ee, bir tanesi e, socializing, sosyalleşme. Ee, sosyalleşme işin doğal bir devamı, özellikle bugün çok doğal bir devamı. Çünkü eskiden insanlar so- sosyal alanları sadece bir breakout, bir sanki bir mola alanı ve sanki işte gidip kahve çay içeceğiz, bir on beş dakika sonra işimize döneceğiz gibi algılıyorlardı. Ama bugün öyle değil, bugün tam tersi sosyalleşme alanlarındaki üretkenlik e, aslında işin tamamındaki üretkenliği belirler hale geldi. Çünkü mobilite kavramı çok önemli ve özellikle komünikasyon, yani birbirleriyle görüşebilme olanaklarının artması insanların bu sosyalleşme alanlarında oluyor. Ve birçok iş de aslında sosyalleşirken çözülüyor.
E, bugün. E, bir diğeri de learning, e, eğitim, öğrenme, sürekli eğitim. Bunu da aslında e, mekansal olarak illa böyle bir e, ofisin sanki bir seminer odası varmış da orada bir eğitim yapılacakmış gibi düşünmemek lazım. Aslında ofisin her yeri bir eğitim alanı. Yani aslında knowledge sharing'den bahsediyoruz. Bilgiyi paylaşmak, deneyimi paylaşmak, bir detaya nasıl ulaşabileceğini bir ofise yeni başlayan birinin hemen algılayabilmesi, onu yerde, duvarda, tavanda bir yerlerde görmesi, mekansal organizasyonla onu ona adapte olması çok önemli. E, bu arada ben bir şey sormayı unuttum. İngilizce de yapabilirim sunumu eğer yabancı öğrenciler varsa. Öyle bir daldım, Türkçe giriştim ama. Do you mind if I speak in Turkish or shall I speak in English? Herkes Türkçe değil mi? Türkçe anlıyor yani. Tamam. Özür dilerim. <laughs> Öncelikle sormadım yani. E, çünkü bu İngilizce, ben Türkçe konuşuyorum. Beynim bir şey oldu bir an mesaj gitti. <laughs> Peki, learning. Bu temel dört aktivite üzerinden mekanı şekillendiriyoruz. Ama çok önemli bir e, noktası var. Şimdi e, çalışma mekanları gittikçe, e, özellikle densite gittikçe artıyor. E, yani iki binlerin başlarında e, Amerika'da neredeyse on sekiz metrekare kişi başına düşen alanlardan bahsediyorduk. on sekiz yirmi metrekare bir ofiste kişi başına düşen çalışma alanı, workstation alanı vesaire. E, bu neredeyse bugünlerde böyle on on iki metrekareler falan tartışılıyor. Daha da aşağı düşecek. E, çünkü gayrimenkul fiyatları artıyor <laughs> birincisi. Şirketler büyüyorlar. Sürekli büyüyorlar. Sürekli insan kaynağı bir şekilde giriyor. Belki yakında bir hold bir hale gelebilir. Çünkü artificial intelligence, bu yapay zeka birçok insanın yerini belki replace edince o zaman belki ofislerdeki metrekare ihtiyacı bir süre böyle bir asılı kalacak. Yani yeni insan yeni işini tarif edene kadar diyelim. Onu bilmiyoruz şimdi. Ama öyle bir dönem olacaktır. Ama müthiş bir artış var, büyüme hızı ve bununla beraber küçülen metrekareler ve artan fiyatlar. Dolayısıyla bütün bu densite içerisinde insanların gerçekten çalışması giderek e, fakirleşiyor. Çalışma e, konforu giderek fakirleşiyor. Bu fakirleşmeden dolayı işte rahatsızlıklar e, vesaire oluşmaya başlıyor. Dolayısıyla bu focus e, space, yani bu dört temel aktivite içerisinde en önemlisi. Yani biz ofisteyken üretebiliyor muyuz, üretemiyor muyuz? Bu üretkenlik için konforlu alanlar bizim için yaratılmış mı? E, ikincisi collaboration. E, bu işbirliği meselesi de çok önemli çünkü e, aslında bir projenin ya da bir ofisin üretkenliğinin e, yarısı e, tamamen direkt olarak yüz yüze olan iletişimden geçiyormuş. Proje gruplarının kendi aralarındaki birebir iletişimlerinden geçiyormuş. E, bununla ilgili ben ilginç bir örnek verebilirim. E, böyle büyük bir organizasyonun ofisini yapıyoruz. dört yüz dört yüz elli kişilik. Üç tane podyum katında yayılı yaşıyorlar bir kulenin altında. E, ofise bir sene önce katılmış yeni birisi var. E, ve katılır katılmaz da bir projeye atanmış amir tarafından. E, bir proje grubunda işte I T'den sorumlu, marketingden sorumlu, finance'den sorumlu ve çeşitli böyle departmanlardan bir grup oluşturmuşlar. Projeyi yapmaya çalışıyorlar. Ben bir sene sonra, yani o işte o kişi projeye katıldıktan bir sene sonra e, ofisleri tasarlamak üzere onlarla görüşmeye başladığımda e, O, o, orayla konuşurken departmanda işte bizim bir senedir sürüyor bu projemiz, bir türlü bitiremiyoruz, verimlilik çok düşük, işte feedback alamıyoruz, paper'lar gelişmiyor bir türlü gibi böyle bir takım yorumlar yapıldı. Ben de anlamaya çalıştım, dedim ki yani kaç defa buluşuyorsunuz, kaç defa birbirinizi görüyorsunuz falan. Şöyle bir şey çıktı, çok enteresan. O yeni katılan kişi işte ikinci katta podyumun bir ucunda oturuyor. Ofis grubundaki diğer çalışanlar da işte dördüncü katta oturan, diğer burçta oturan birisi var. Bu iki kişi birbirini bir sene boyunca hiç görmemiş. Hiç tanışmamışlar. <laughs> Yani çünkü her şey screen üzerinden halledebileceklerini sanıyorlar. Yani her şey aslında nasılsa biz iletişim halindeyiz. Komünikasyon süper, yüzde yüz e-mail atıyorum, e-mail alıyorum. İşte nasılsa data her yerde, dataya ulaşıyorum. Ne gerek var deyip yani çok enteresan bir çıktıydı. O yüzden paylaşmak istedim. Ben de tabii bitmez proje dedim. Yani hani <laughs> insanlar görüşmezse, paylaşmazsa bitmiyor. O yüzden kolaboratif alanların arttırılması da çok önemli. Bu birbiriyle interaksiyona geçebilecekleri alanların. Üçüncüsü de şu, choice meselesi, seçenek sunma. Bugünün ofisinde çalışanlarına nerede, ne zaman ve nasıl çalışacakları konusunda seçenek sunan şirketlerin çok daha büyük cirolar elde ettiği ve gerçekten hızlı büyüdüğü bir gerçek. Ben söylemedim, M I T'de bir research yapılmış bununla ilgili. Orada bir çıktı bu. Yani bu ilginç bir şey çünkü gerçekten insanlar tek bir alanda, tek bir yere dedike bir şekilde sabah dokuzdan akşam altıya kadar vakitlerini geçirmek istemiyorlar. Zaten az önce de söyledim, aktiviteleri de buna müsait değil aslında. Yani o desk sizin bütün aktivitelerinize cevap verecek nitelikte bir çalışma alanı değil. Ofisler büyüyor. İşte bu artış ofis alanının genişletilmesiyle mi karşılanmalı? Yine most inovatif, daha e, yaratıcı, daha e, yenilikçi ofislerin e, daha az vaktini ofislerde harcadığını görüyoruz. Aslında insanlar daha az o fiziksel mekana giderlerse, mekansal değişiklikleri daha çok yaşarlarsa o zaman daha üretken olabiliyorlar. E, o da enteresan. Ve tabii wellness diye yeni bir kavram da var. Bu hayatın her yerinde var ama workspace'te son zamanlarda çok öne çıkan bir kavram. Özellikle işte o duvarlar yıkıldıktan, open space planning'den vesaireden sonra e, temperature control denen bu ısısal konfor, akustik konforu, e, ondan sonra e, taze hava ve e, doğal aydınlatmaya erişim, özellikle doğal ışığa ulaşım konuları e, çalışanlar üzerinde çok pozitif ya da negatif etki yaratabiliyor. O yüzden e, wellness dair bir başlık. Şimdi kenara koyalım. E, ben bütün bunlar için şöyle bir özet yapmıştım. Aslında bizim e, bize hep şöyle öğretildi yani jenerasyon olarak işte çok çalış, çok başarılı ol, çok para kazan ve hayatın çok kaliteli olsun. Aslında pek öyle değilmiş. Yani hayat kalitemiz ne kadar yüksek olursa aslında iş performansımız da o kadar artıyor. Yani e, biz Türkiye olarak O E C D e, Life Quality Index'inde sıralaması sıfır, son sıradayız. <laughs> Yani e, Life Work Balance'da e, iş hayat dengesi en çok çalışanlarda en baştayız. Yani bu kötü bir şey, yani biz çok çalışmayı seven bir ülkeyiz ve hepimiz çok çalışkanız ama bu e, hayat kalitesiyle çok örtüşmüyor. O yüzden hani o çalışma bize onu getirmiyor, o kalite onu getirmiyor. Dolayısıyla burada bir denge var demek oluyor. Sonra birazdan ileride gireceğim ama birçok böyle büyük e, organizasyonların aslında iş ve yaşam mekanlarını birleştirmeye çalışması da biraz bununla ilgili. Bu iş hayat kalitesini arttırma yönelik bazı istekleri, ihtiyaçlarından çıkıyor.
E, ve işin özeti şu, ofis e, plan, planlamasında ya da ofis tasarımında aslında mimari ya da iç mimari hiç fark etmez. Mevcut bir binayla çalışın ya da sıfırdan bir yapıyı ele alın. Üç temel şeye çok dikkat etmek gerekiyor. Bir tanesi teknoloji. Teknolojiyi bugünün teknolojisine adapte, adapte edemezseniz inovatif bir şekilde eğer o mekansal dönüşüme, e, sadece mekansal dönüşüm o ofisi çalıştırmaya yetmiyor. Yani biz mimarlar sadece süper planlama yaptık. İşte tamam sizin departmanlar arası ilişkileriniz çok iyi çalışıyor, böyle harika üretirsiniz, bundan daha iyi çalışamazsınız dediğiniz senaryolar içine teknoloji adapte edilmezse çalışmıyor. Üçüncüsü de en önemlisi human adapte edilmezse çalışmıyor. Yani insanların mental ve fiziksel sağlığını düşünmeden hareket ederseniz ve onların gerçek ihtiyaçlarını anlamadan o planning'e girişirseniz o zaman bu, üç, bu çarklardan biri dönmediğinde gerçekten e, produktif bir alan yapmamış oluyorsunuz. Üretken bir mekan tasarlamamış oluyorsunuz. O yüzden bu üç çerçeveyi de gözetmek gerektiğini düşünüyoruz e, tasarımları yaparken bir makine gibi çalıştırmak için ofisi. Ve zaten ofislerde özellikle mekan gerçekten bir organizasyonun vücut dili. E, bu Activity Based Office'in bugün belki çok duyduğunuz Agility diye bir kavram var. E, Agile Working, Agile Office, Agile Production, her şey Agile, atak, çevik, yani tam Türkçesi çevrildi mi bilmiyorum ne ofis deniyor ama Agile Office diye bir kavram var. Aslında devamında bu geliyor. Yani o insan davranışlarını, insan e, hareketlerini anlamak, kimle, hangi aktiviteyi, ne zaman, nasıl, nerede yaptığını, nasıl bir atmosferde hayata geçirdiğini anlamak e, aslında bizi böyle biraz Agile yapıya doğru götürüyor. Agile yapının en büyük farkı şu, e, tipik ofis planlamasında şöyle bir durum var. Biz hala ofisleri departmanlar üzerinden okuyoruz. Yani bize hala böyle bir ihtiyaç programı istediğimiz zaman işverenden böyle Human Resources'tan koca Excel sheet'ler geliyor. Excel sheet'te işte insan kaynakları on kişi, bir direktör, iki asistan, üç masa falan filan gibi şeyler geliyor. Ama bugün böyle bir durum yok artık. Çünkü böyle bir üretim yok. Bugün Agile tipinde bir insan var artık. Artık e, organizasyonlar departmanlar üzerinden değil, projeler üzerinden bir araya geliyorlar. Yani siz belki human resources kaynaklı birisi olabilirsiniz, kökenli birisi olabilirsiniz, biriniz finance kökenli olabilirsiniz, birisi bir Ar-Ge mühendisi olabilir. Ama bütün bunları aslında entegre edebilecek şekilde bir ofis alanına ihtiyacınız var. Çünkü projeler üzerinden üretmek zorundasınız. Çünkü insanlar komünikasyon halinde olmak zorunda, iletişim halinde olmak zorunda. Bu da aslında temelde bizi ayıran, yani bugün en büyük challenge bu bence. E, çünkü öbürünü yapmak gerçekten kolaylaştı. Standartlar da hep onun için çalıştı yıllarca. En azından işte gösterdim yüz yıldır. Hep böyle desk, desk, desk üzerinden gittik. Desk bizim ana başlangıç noktamızdı. Biraz daha elimiz rahattı belki. Onun üzerinden kurguladık o modülariteyi vesaireyi. İşte bütün üretimler, bütün malzemelerimiz onun üzerinden üretildi. Karo halılar, tavan elemanları, cephe modülleri vesaire, giydirme cepheler, her şey bunun bir devamlılığı olarak üretildi. Endüstri böyle çalıştı. Ama şu anda endüstri geldi ve bu duvara çattı. Şu anda agile, e, agility diye bir kavram var ve ona adapte olacak mekansal dönüşümü nasıl gerçekleştireceğiz? Yeni mekan bunun üzerinden nasıl tasarlanacak bunu tartışıyoruz. Hızlanayım mı? Çok sıkıcı oldu mu? Tamam. <laughs> Evet, tamam. Çünkü bir proje üzerinden, yani bir iki tane de proje anlatacağım. Bir iki tane dönüşüm anlatacağım bunun üzerinden. Hatta acaba anlatsam mı ya? Bakayım. Evet, anlatayım. Ee, şöyle bir görüntü alacağım.
Şimdi biz aslında e, bununla ilgili böyle iki üç tane yani daha böyle bilindik bir e, büyük bir kurumsal şirketin bir ofisindeki bir dönüşüm ihtiyacına yönelik böyle bir projeye davet edildik. Davetli bir yarışmaydı, kapalı bir yarışmaydı. E, o davete istinaden de aslında ofis, e, onların mevcut ihtiyaç programı yine klasik o ihtiyaç programlarıyla beraber acaba buna başka bir bakış açısı, bu anlattığım çerçevede başka bir bakış açısı getirebilir miyiz? Bu ofisin gerçekten gitmesi istediği yer neresi? E, nasıl evrilmeli gibi başka sorular sormaya başladık. Onun sonunda da böyle ofis mi değil mi, yani nasıl bir yer olduğu pek belli olmayan aslında çok fazla şey iç içe geçtiği bir alan oluştu. E, şimdi ofis e, Proje Bayer Genel Merkez Binası Ümraniye'de. Ee, tabii biz de bütün projelere başlarken işte lokasyon analizinden, işte e, oryantasyonundan vesairesinden başlıyoruz. Ama şu plan çok önemli çünkü e, mevcut bina, işte şu ortada koca bir üç tane atrium çevresinde şekillenmiş bir yapı. E, aslında ben ilk gördüğümde de söylemiştim, yani potansiyeli çok yüksek olan bir yapı ama işte yirmi sene öncesinin bir takım ihtiyaçları ve e, o günkü ofis e, davranışları üzerine projelendirilmiş. Tamamen atriumlar çevresi kapatılmış, hücresel yapıda ofisler kurgulanmış ve e, tamamen aslında bu orta alanda gördüğünüz gibi böyle o koridorlar ve şeyler olan işte e, kapılar kapılar ardında hayatların döndüğü, işte ortada da böyle girer girmez özellikle bu ofisin giriş atriumu, koca bir spiral merdivenin siz çarptığınız ve o merdivenin orayı aslında bloke ettiği, hem visual olarak hem de fiziksel olarak da yani görsel olarak da domine ettiği ve de hiç kullanılmayan, enteresan tabii çünkü davetkar değil ve insanlar düşey komünikasyon için onu hiç kullanmıyorlardı. E, böyle bir alanla karşılaştık. E, güneşlenmesi gerçekten iyiydi binanın aslında. Yani özellikle cepheleri, çeperleri tuttukları için sorun yoktu. Atriumların büyüklükleri de bence gayet yerindeydi. Ama e, sonra bazı briefler almaya başladık. Bu işin güzel tarafı şuydu. Bayer'in aslında globalde hazırladığı, Almanya'nın çalıştığı bir dönüşüm e, gibi bir işte orada yani globalden gelen böyle bütün dünyaya yayılması planlanan bir dönüşümün tam böyle başlarına denk geldik. Ve onların böyle bir ilk hazırladığı dokümanında da e, mekanları Menu of Settings diye tarif etmişlerdi ve support, individual, teamwork ve collective alanlar diye tanımlamışlardı. Aslında bu bizim ilk anlattığımız, hatırlarsanız işte focus, kolaboratif alan, e, back of house, işte e, social alanlar vesaire gibi falan alanlarla çok örtüşüyor. E, buradan klik edince e, bu sefer bir adım bu dedik ki o zaman tam istediğimiz gibi aslında yani tamamen ilişkiler üzerine, aktiviteler üzerine kurgulamak istedikleri bir ofis var. E, bunu biraz daha challenge edelim işverenle beraber. Nereye kadar götürebiliriz diye başladık irdelemeye. Bu adjacency diyagramları, bu her ofiste yapılan bir şey aslında. Ofisleri anlamak işte hangi departmanlar birbirine yakındır ya da bir departmanda işte individual workstation'lar, enclosed share workspace'ler birbirine daha yakın. Hemen ikinci çeperde informal collaborative alanlar, small meeting'ler, project space'ler, coffee point'ler. Onun dışında reception, kafeterya, mail room, en dışında da large meeting'ler gibi böyle bir yakınlık ve ilişkiler diyagramları oluşturmaya başladık. Tabii bu aslında biraz debrief ettiğimiz zaman biraz gözünüzü kısıp bizim atrium space'i hatırlarsanız, yani bu bir atrium, giriş atriumu, bu da ikinci bir atrium, burada da bir üçüncüsü var, simetri var.
Aslında bizim için çok iyi bir şey tarif etmeye başladı. Biz dedik ya bu main entrance zone aslında daha gerçekten large meetingler, medium meetingler ve böyle project room'ların olduğu daha kolaboratif, bütün ofisin bir araya gelebileceği bir buffer da yaratabilecek bir alan ve dışarıdan da ziyaretçi alabilecek bir alan. Ama içeri doğru gittikçe bunlar direct relationship'leri gösteriyor, koyu çizgiler. Bu nokta noktalar indirect relationship'leri gösteriyor. Aslında atrium veya mimari proje, mim-, projenin yapısı, binanın fiziksel yapısı kendini otomatikman burada izole bir alan olarak tanımlamaya başlıyor. E, bu araya da buffer'ı koyduğunuz zaman aslında workstation'ların olduğu bir alan, onların yakınlarında focus alanlar, hemen yakınlarında drop-in workstation'lar gibi böyle bir takım yeni kavramlar, yani bu a-, aktivitelere yönelik yeni kavramlar tarif etmeye başladık. Onlardan da biraz bahsedeceğim. Ve aralara support alanlarını da koyarak böyle bir debriefing diyagramı yaptık ve bunu işverenle paylaştık. Ee, sonra tabii bunlar bir space budget'a döküldü. Ee, bunlar aslında biraz ofis planlamasının, bugünkü ofis planlamasının da arkasındaki dinamik, e, ben olduğu gibi aktardım. Yani küçük detaylara girmeyeceğim ama, e, biraz işin matematiğini de paylaşabilmek adına bunları aktarıyorum. Aslında hemen arkasından space budget diyagramları hazırladık ve o diyagramlarda gerçekten hangi mekanın ne kadar metrekareye ihtiyaç olduğu ve onların totaldeki yüzdelik dağılımları, işte bazen biz de hani mekansal hiyerarşiyi kaçırmamak adına bunu yapıyoruz aslında temelde. Yani giriş holünün işte bir yerden büyük olmaması ya da oradaki mekansal ihtiyacın diğer bir mekansal ihtiyaçla yarışıp yarışmadığını denetleyebilmek için böyle bir, e, matematiksel bir veriye de ihtiyaç duyuyoruz. E, orada böyle çakışan noktaları işaretliyoruz. Nerelerde önlemler almak lazım, nerelere cevap vermek lazım, ona bakıyoruz. E, sonra da design'a girişiyoruz. Ben, e, aslında design'ı burada anlatayım peki devam ederken. Az önce yine gözünüzü kırptığınız zaman, biraz kıstığınız zaman kamusaldan özele doğru giden, yani kamusallık bildiğimiz anlamda tabii open to public anlamında değil. Burası özel bir bina, bir ga-, genel merkez binası ama o genel merkez içerisindeki kendi iç kamusallığından bahsediyorum. Yani daha doğrusu daha az özelden daha private olana diyelim. Yani biz onu public to private diye basit anlatıyoruz ama, e, temelde öyle bir publicity'den, te-, temel bir kamusallıktan bahsetmiyorum. Ama kesit de dediğim gibi enteresandı. Çünkü eğer buraları yıkabilirsek, bu buffer zone'ları geçirgen yapabilirsek, e, binanın bir ucundan öbür ucuna kadar algılanabilir bir transparanlık ve aslında bir ilişki zenginliği yaratabileceğimizi düşündük. Bu da belki bina içerisinde bizi o daha kolaboratif olma, yani o çok kapılar arkasında çalışılan bir düzenden daha kolaboratif, daha transparan bir dünyaya geçtiğimizi gösteren bir mesaj verebilirdi her daim. Yani her kafamızı kaldırdığımızda ya da her bir mekanda bu geçirgenliği, e, görebilmeye çalıştık diyelim aslında. Ve daha sonra da master planımız üzerinden işte bir takım bu çeperlerde, güneş alan yerlerde birinci çalışma alanları, atrium çevrelerinde küçük toplantı odaları, burada o bahsettiğim buffer zone gibi böyle temel bazı master plan diyagramlarını oluşturmaya başladık. E, kesitte de bu önemliydi. Yani o plandaki merkezden açılım kesitte de zemin katlardan yukarıya doğru, e, olsun dedik. Yani aslında bizim zemin katımız ve onunla beraber ilişkili bir alt zemin katımız arkada bahçeye çıkabiliyordu bir yemek alanıyla beraber. Tamamen daha e, kolaboratif alanlar olsun. Yukarı çıktıkça da o hiyerarşi giderek kendini daha gizli, daha private alanlara bıraksın. E, ve atriumlarda açılınca özellikle işte daha Detay bilgiler ama cross ventilation gibi, işte daha çapraz havalandırma, işte gün ışığının atriumdan da içeri ulaşması falan gibi biraz daha böyle ekolojik e, taraflarını da belki imkan verir bu bina diye bazı öngörülerimiz olmuştu. Ve sonra da buna çok hızlı geçeceğim. Böyle bir sürü alternatif ürettik. İşte bu birinci alternatif, görüyorsunuz workstation, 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 workstation. Ondan sonra ikinci alternatif yine workstation, workstation ama arada bir yer. Ondan sonra işte üçüncü alternatif bu sefer burada bir yer, ondan sonra workstation'lar falan. Ama yani böyle çok çok da şey olmayan, aslında biraz da sıkıcı böyle biraz e, plan olduğunu hissetmeye <laughs> başladık. E, sonra dedik ki biraz daha bunu şey yapalım. E, bizim elimizde bazı challenge'lar dedim ya, hani işverenle görüşelim ve bunları biraz daha almaya çalışalım datayı. E, aktiviteler neler? Yani şu ana kadar biz kendimiz bir şeyler uydurduk. İşte telefonla konuşursunuz, fokus alanı olur, so, bir kahve kitchenette alanınız olur ama gerçekten ne yapıyorlar? Gerçekten ihtiyaçları neler onu bilmiyorduk. Sonra bir survey yapmaya karar verdik. Ee, ve bu survey e, yaklaşık böyle bir üç dört ay boyunca ofiste birinin sürekli gözlem yaptığı, e, departman liderleriyle ve çalışanlarla görüşerek aldığı notlar üzerinden e, çıkartılan bir data. O dataya bağlı olarak da e, gerçekten nerelerde eksikler var, nerelere atış yapmak lazım, bugün nelerden memnun değiller ve nasıl çalışıyorlar gibi maddeleri ayıklamaya çalışıyoruz. Şimdi mesela ben böyle çok hızlı hızlı bazı başlıklar halinde bunları geçeceğim. Meeting Facility Satisfaction diyor. Yani aslında e, hiç onların alternatif toplantı ihtiyaçları çok fazlaydı. Çünkü eski ofislerinde beş tane toplantı salonu vardı. Bir orta, bir küçük, bir büyük. Ama müthiş toplantı halinde çalıştıklarını fark ettik. Aslında inanılmaz kolaboratif alan ihtiyaçları var. E, ve bunu şu anda ne yapıyorlar? Hücresel çalıştıkları için aslında herkesin odası bir toplantı odası. Dolayısıyla hayatları çok kolay, bir nebze kolay. Ama oradan çıktıkları anda, yani open office bir e, yerleşime geçtikleri anda hayatları kabusa dönecek. Çünkü o kadar çok kolaboratif çalıştıklarını fark ettik ki yani gün gün içerisinde belki yüzde yirmi fokus ihtiyaçları var. Neredeyse yüzde altmış sadece toplantılarla geçiyor. Bu toplantının çeşitliliğinden de biraz sonra bahsedeceğim.